Neden gittin bir tanem? Neden böyle bıraktın beni?
Aslım!
Ozan.
Beni mezarlıkta arama Aslım. Ben hala hayattayım. Seninleyim.
Biliyordum Ozan. Sen ölmedin. Sen beni bırakıp gitmezsin çünkü.
Bırakmadım bir tanem. Gelip beni bulmanı bekliyorum.
Ozan. Ozan. Ozan! Ozan!
Kızım. Tamam, tamam, rüyaydı sadece. Geçti, kötü bir kabustu. Tamam.
Anne. Anne, Ozan yaşıyor. Benim onu bulmam lazım.
Kızım, biliyorum kabullenmesi çok zor bir acı. Ama mecbursun bir tanem. Başka çaren yok. Aslım. Ozan'ı kaybettik.
Hayır. Hayır anne, hayır. Ozan ölmedi. Bak ben hissediyorum gerçekten bu. Nasıl anlatılır bilmiyorum. İnan bilmiyorum ama ben hissediyorum anne. Ozan yaşıyor. Bak Ozan ölseydi ben de yaşayamazdım, ölürdüm. Anne Ozan yaşıyor. Benim onu bulmam lazım şimdi, tamam mı? Ben onu bulacağım.
Kızım nereye?
Aslım, seni çok merak ettim. İyi misin?
Aslım bak, senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum. Sonuçta Ozan senin eski kocan. Yani geçmişe bir sünger çeksen de üzülmen çok normal. Yani ben de üzüldüm ya. Gencecik adam, yazık yani.
Oğlumun teklifini kabul ederken gözlerinin içi gülecek. Tamam mı? Düşündüm, taşındım. Senin karın olmaya karar verdim diyeceksin. Seni seviyorum diyeceksin. Değil Ozan. Ananı, babanı, yedi sülaleni öldürtürüm senin. Anladın mı beni?
Sakın, sakın bana dokunma. Hem benim Ozan'ı bulmam lazım. Çekil önümden.
Fatih, kusura bakma bizim biraz moralimiz bozuk. Sen sonra gelsen.
Aslım, bak Ozan'ın ölümüyle ilgili kendini suçlama. Yani sonuçta eceli gelmiş ölmüş ya. Hadi ver elini.
Yeter. Yeter, çekil önümden. Ozan yaşıyor ve ben onu bulacağım.
Aslım!
Hediye Hanım. Bakın gerçekten benim kötü bir niyetim yok. Yani aslında zor zamanlar geçiriyor anlıyorum ama...
Benim de onunla gitmem lazım Fatih. Çekilir misin?
Aslım bekle beni.
Kaç bakalım Aslım. İstediğin kadar kaç. Nasıl olsa Ozan yok artık. İstesen de istemesen de benimsin. Seni bırakmam. Benimsin.
Anne. Anne bak. Anne bak, görüyor musun? Kilitler buradan. Kilitler yerinde. Asılı hala duruyorlar.
Kızım onlar ne? Ne diyorsun anlamıyorum.
Anne, efsanelere inanır mısın? Ben inanıyorum çünkü Ozan anlattı bunu bana. Bak, bak bu kilitleri biz Ozan'la birlikte astık buraya. Bunlardan biri onun hayatı, biri benim hayatım. Anne biz birbirimize söz verdik. Bak bu kilitler eğer buradaysa, <laughs> buradaysa biz yaşıyoruz anne. Ozan hala yaşıyor. Ozan hala ölmedi anne, Ozan hala yaşıyor.
Yavrum. Kızım ne diyorsun sen? Ne olursun yapma böyle, korkutma beni bir tanem.
Anneciğim. Anneciğim ağlama. Ağlama, gül gül. Ozan hala yaşıyor anne. Ozan ölmemiş, Ozan hala yaşıyor. Anne sen de gül ne olur. Ozan yaşıyor.
Sen hala nasıl gülebiliyorsun? Sen Ozan'ı öldürdün, hala nasıl gülebiliyorsun? Jülide teyze şu anda senin yüzünden ölümle pençeleşiyor.
Anne. Anne bak. Anne bak, görüyor musun? Kilitler burada. Kilitler yerinde. Asılı hala duruyorlar. Kızım onlar ne? Ne diyorsun anlamıyorum.
Anne, efsanelere inanır mısın? Ben inanıyorum çünkü Ozan anlattı bunu bana. Bak, bak bu kilitleri biz Ozan'la birlikte astık buraya. Bunlardan biri onun hayatı, biri benim hayatım. Anne biz birbirimize söz verdik. Bak bu kilitler eğer buradaysa, <laughs> biz yaşıyoruz anne. Ozan hala yaşıyor. Ozan hala ölmedi anne, Ozan hala yaşıyor.
Yavrum. Kızım ne diyorsun sen? Ne olursun yapma böyle, korkutma beni bir tanem.
Anneciğim. Anneciğim ağlama. Ağlama, gül gül. Ozan hala yaşıyor anne. Ozan ölmemiş, Ozan hala yaşıyor. Anne sen de gül ne olur. Ozan yaşıyor. Sen hala nasıl gülebiliyorsun? Sen Ozan'ı öldürdün, hala nasıl gülebiliyorsun? Jülide teyze şu anda senin yüzünden ölümle pençeleşiyor. İzmir'den geldiğin günden beri ona huzur vermedim. Sen de. İkiniz de hayatımızı mahvettiniz. Senin yüzünden benim annemle babam boşandı. Senin yüzünden Ozan öldü. O benim bugüne kadar sevdiğim tek insan. Aslım sen beni de öldürdün.
Berçin kızım yapma lütfen. Bak o da çok kötü zaten.
Bu mu kötü? Bu mu kötü? Ozan içeri girer girmez Fatih'e koşan kızın mı kötü? Ozan öldü be, öldü!
Berçin. Berçin Ozan ölmedi. Berçin Ozan ölmedi. Bak. Bak. Bak bu kilitlere. Biz birlikte astık bunları. Ozan bana söz verdi. Ozan ölmedi. Berçin Ozan ölmedi. Hala yaşıyor Ozan.
Ya sen aptal mısın? Sen aptal mısın? Öldü diyorum Ozan, öldü, öldü, öldü.
Ölmedi. Ozan ölmedi. O yangında yanan Ozan değildi, ben biliyorum. Ozan ölmedi, ölemez Ozan.
Bu ne o zaman? Bu ne? Babam bunu Ozan'ın avucunda bulmuş. Sıkı sıkı tutuyormuş. Senin için yaptığı kuş hala avucundaymış. Ozan'ı sen öldürdün. Sen Ozan'ın katilisin. Ozan'ı sen
Berçin. Berçin. Kızım iyi misin?
öldürdün onu.
Berçin.
Sen Ozan'ın katilisin.
Ozan. Aslım. Aslım kızım gel buraya.